Arkadaşlar, merhabalar, hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun değerli dostlar. Bugün tantuni yapıyoruz tavuktan. Önce tavuğumuzu kaynattık, doğradık.
Evet, küp küp doğradık.
Küp küp doğradık.
Haşladık.
Haşladık güzel yine.
Tuzunu, yağsını koyduk.
Evet.
Biraz kırmızı biber koyduk. Haşladıktan sonra şimdi lavaşlarımızı böyle
Hafif Evet. Oo, çok şahane.
batırıyoruz.
Evet.
Sonra
Of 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 of. Üstüne şimdi döküyoruz tek tek. Of. Ay, harika bir şey oluyor. Evet. Değerli canlar.
Şöyle kenara kenara çekeceğim.
Hı hı. Evet, çok güzel bir şey oluyor değerli canlar.
Ondan sonra söğüş yaptığımız söğüş soğanımızı şöyle
Ha, soğan. Evet.
koyuyoruz.
Hı hı. Soğanlarımızı koyuyoruz. Azar azar değil mi?
Azar azar.
Evet.
Doğradığımız maydanozlarımızı Çorumluyuk.
Çorumluyuk <laughs>
Ondan sonra küp küp doğradığımız domateslerimizi dolduruyoruz.
<laughs> Evet. Ay, çok harika bir şey oluyor.
Şimdi sarmalayacağız biz bunu.
Ellerine sağlık. Evet. Sarıyoruz.
Bunlar limon sosu,
Hı hı. Limonlu.
Zeytinyağlı.
Evet, zeytinyağlı.
Biraz şunu yırttık ama arkadaşlar siz
Olsun, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Yok yok, o bir şey olmaz, o çok güzel olur.
<laughs> Evet, böyle hazırlıyoruz.
Hı, böyle hazırladı, evet. Olsun, bir şey olmaz. Onu da tekrar ikincisini hallediyoruz. Aynı deminki gibi. Viyol. Evet.
Koymuş, çatallar falan koymuş.
Hazırladık böyle.
Tuz değil mi?
Acısız. Neydi bunun adı?
Tantuni.
Şalgamımız var. Evet. Ayranımız var.
Yanında.
Evet. Her şeyler harika. Ellerine sağlık tatlım benim.
Afiyet şeker
Allah iyi günlerde yiyelim böyle.
Aynen. Sağlıkla.
Dostluğumuz hep böyle olsun, sürsün inşallah. Evet.
İnşallah.
Böyle. Evet arkadaşlar. Bir arkadaşımın kızına geldik oturmaya. Çok güzel yemekler yapmış. Çok harika bir şeyler yapmış. Evde hep otur otur çok sıkıldım. Dedim bir arkadaşımın kızına gideyim. İki muhabbet edeyim dedim. Çocukluğundan beri tanıyorum. Annesini babasını tanıyoruz. Çok güzel muhabbetler ettik. Eskiyi iade ettik. Eskilerden konuştuk. Çok çok eskilerden 40-45 seneleri iade ettik, konuştuk. Sohbetlerimiz boldu. Ve bir videom olsun istedim değerli canlar. Demek ki dünyada yaşadıkça insan her şeyi görüyor. Varlığı da görüyor, yokluğu da görüyor. Değerli canlar, değerli kardeşlerim, bacılarım, değerli YouTuber ailesi, evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum değerli canlar.
Böyle geldiğim zaman ta eskilere gidiyorum inan. Beynim ta eskilere gidiyor. Onun için çok çok sevindim. Evi yurdu hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir şey. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Bana abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum dersin.